Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. İlk Minecraft bayağı bir yani Minecraft bölüm bir diye çektiğim video arkadaşlar. Bayağı bir izlenmiş. O bayağı bir izlendiği için ben de bunun e, ben de bunun e, yeniden çekeyim. yirmi iki kişi izlemişti. Arkadaşlar bu arada on abone olmuşuz. on kişi, en son beş abonelik beş kişi daha abone olmuş. Bu onlara buradan sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum arkadaşlar. Evet, şu anda bir Minecraft, normal Minecraft oynuyoruz. Şimdi Minecraft'ta ne yapılır? Gidilir, domuz öldürülür. Domuz değil ya, ben domuz öldürmem. İnek öldürülür, yemek aranır, e, odun kırılır. Yani böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada böyle yani uzun süreli videolar çekemiyorum. Çünkü yani şey çektirmiyor. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum ben şu. Evet arkadaşlar, devam <laughs> ediyorum. Reklamı geçtik. Şimdi arkadaşlar buradaki tüm odunlarımızı kırıyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar, yakın zamanda belki gerçek bu Minecraft sahtesi bu arada. Bilmiyorum, yakın zamanda belki gerçek Minecraft bile gelebilir arkadaşlar. Ee, o yüzden takipte kalın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şuradan şu atlayalım. Wow, gittik. Şuradan da şöyle gidelim. Evet. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum. Ee, arkada işim vardı biraz. O yüzden de video çekemedim biraz. Arkadaşlar biraz değil de yani bayağı bir işim vardı. beş gün işim sürdü. Hiç video atamadım. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın ha. Ben de şunla şuradan crafting yapıyorum. Ne duruyor? Crafting yapayım. Ne duruyorsam. Şimdi crafting'i şuradan şöyle bir tane baltamızı yapalım. Evet. Son. Bunu e, crafting'i burada bırakalım. Şu odunları, şu ağacı komple ben kırayım. Ee, kır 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 kır. Dağlara ev yapacağım ya. Dağ değil de. Aa, benim çok güzel bir şey geldi. Acaba e, şöyle kendimize efsane bir şey mi yapsak? Ne denir ona? Hani arkadaşlar şey yapı e, efsane bir villa gibi bir şey yapmak istiyorum. Ama beton lazım da betonu da, da ben yapamıyorum işte. Burada yapamıyorum. Arkadaşlar o zaman biz villamızı villa falan yaparsak villayı şeyde yaparım. Hmm, gerçek Minecraft'ta yaparım. O da arkadaşımla belki e, gerçek Minecraft, şu anda sahte Minecraft oynuyorum. Gerçek Minecraft'ta arkadaşlar belki arkadaşımla da oynayabilirim. Hatta arkadaşımla video gelecek. Ee, Hatta arkadaşımla biz bir arkadaşımla biz bayağı Minecraft oynamıştık. Ee, gece on ikiye kadar falan Minecraft oynamıştık arkadaşlar. Yani kaç tane diamond bulmuştuk hatırlamıyorum ya. Ama bayağı bir diamond bulmuştuk. Ee, hatırlamıyorum arkadaşlar, bayağı bulmuştuk. Bir tanesi dört tane, sekiz tane bulmuştuk. Dört tanesini ben bulmuştum. Dört tanesini arkadaşım bulmuştu. Arkadaşlar düşünsenize şurada köy bulmuşsunuz. Arkadaşlar bu arada artık e, Minecraft'ta, sahte Minecraft'ta değil, gerçek Minecraft'ta yani buzul şey, mesela buza köyü koyun. Mesela böyle kar yere ve köylük koyun, o herhalde şeyli çıkıyor. Ne denir ona? Böyle hani üstüne bir şey giyerler ya, böyle sıcak tutan bir şey. Herhalde ondan giyiyorlar. Ee, ben chestleri, chestler belki değişmiştir. Ben bilmiyorum. Onu arkadaşıma soracağım. Ee, ben de şu anlık gerçek Minecraft olmadığı için arkadaşıma sormam gerek. Gerek arkadaşlar onu. Arkadaşımın oyununda belki olmuştur. Ee, arkadaşım da modlu oynuyor. Ee, şuradan şöyle ben gideyim. Abi arayacağız diye video altmış beş dakika sürecek. Acaba buraya mı yapsam? Hmm. Aklımda benim bir plan var da şimdi acaba olur mu ki ya? Şimdi ben köy aramaya çalışıyorum. Köy ararsam şey yapacağım. Köyü daha büyüteceğim. Bence kendim köy yapayım. Kendim köy yapsam köylüyü nereden bulacağım ki şimdi? Oh. Hmm. Hmm. Şuradan şöyle gidelim biz biraz. Arkadaşlar bu video bu arada rekor beğeni bekliyorum. Yani bayağı beğenin, yağdırın. Hatta üşenmeden saydım arkadaşlar. Tüm videolarımızı toplam yetmiş beş kişi izlemiş arkadaşlar. O izleyen kişilere teşekkür ediyorum buradan. Yani sevgilerimi yolluyorum buradan. Yani arkadaşlar elimden gelebildikçe sizin e, yorumlarınıza kalp atmaya çalışıyorum. E, yani herkese atmaya çalışıyorum. Çalışıyorum ve atıyorum arkadaşlar, siz yorum atmıyorsunuz ya.
Arkadaşlar bu arada e, abone olun. Yani video attığımın bildirimi gelmezse size şuradan gelir. Hani abonenin yanında bir tane çan var ya, ona tıklayıp ona tıklarsanız oradan da böyle gösteriyor. İstediğinizi ayarlayabilirsiniz. Mesela ama en üsttekine tıklarsanız arkadaşlar şey oluyor. Ne denir ona? Hmm. Her attığım videonun bildirimi geliyor arkadaşlar size. Gününü çaldım. Kaçıyorum ben. Ee, gidelim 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 gidelim. Diğer bölüm madene de alacağım. Madene öyle bir de alacağım ki hiç çıkmayacağım. Buradan şöyle. Arkadaşlar bilmiyorum, video dışında da maden yapabilirim. Çünkü e, ben videoyu uzun çekmiyorum. Yani daha doğrusu su çekme çekmeyi duymuyorum. Neden diyorsanız yani daha doğrusu uzun çekiyorum. Bayağı bir uzun çekiyorum ama kesiyorum videoları. Çünkü arkadaşlar şu oluyor. Çünkü yani sizi sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum. iki dakika bir sıkıntı oldu. Ee, çözdüm geldim. Evet. Ben neredeyim şu anda? Tamam. Evet şu tarafa doğru biz gidelim biraz. Dur bekle. Dur bekle. Ben bir şeye bakacağım. Abi çok kolaymış. Ben bunu, bunu alacaktım. Gideyim biraz inek keseyim. Koşmadan keseceğim. Ee, tamam. İnek. Tamam, ineğimizi kestik. Şu anda gidelim. Acıkmaya da başladık. Aa, acıktık bile. Ben şuradaki şeker kamışlarını alayım. Pasta yaparım. Ben şuradan bunları ben bir tane yatak yapayım abi ya. Craftingimizi koyalım. Şuradan da bir yatağımızı koyalım. Son buradan e, gelelim kendimizi bir kazma yapalım. Tahtadan. Sonra şuradan gidelim. Biz e, on altı tane odun kazalım. Şuradan arkadaşlar madene mi giriyorsun diyeceksiniz. Hayır, maden girmiyorum. Şey yaparım. E, ne denir ona? Bazı şey yapam. Taş kazıyorum şey için. Hem fırın hem de kendime taştan alet yapayım diye. E, akşam oluyor. Evet, ben şuraya yatayım. Korkuyorum ben. Yat yat. Yatsana. Oğlum ben yani bunu mu bekleyeceğim yani? Gitmiyor.
Kilitlendi. Ekran böyle kaldı. Tamam. Tamam, uyuyabiliyorum. Biraz onun da uyuyabildim. Ama burada doğdum. Ee, uyandım işte, ne doğduğumu. Şuraya shift'te. Şuraya hemen şuradan şöyle bir, şimdi bir tane daha yapalım. Evet. Taş malze malzemelerimizi yaptık. Ve şu anda benim e, odunum var. Şuraya ben yirmi bir tane odunumu koyayım. Şunlar pişe dursun. Okey, bunlar pişsin. Ben de gideyim biraz bir şeyler falan alayım. Aa, video uzun sürmüş. Arkadaşlar o zaman ben videoyu orada e, bitiriyorum. İkinci bölümde ben gene devam ederim. Ederim. Üçün, iki, üçüncü bölümünü erteleyeceğim herhalde. Madeni. Hmm. O zaman arkadaşlar e, bugünlük videomuz bu kadar. O zaman görüşürüz. Bye.